Bu başımın tacısın Sen olmasan ne yarar Bu kalbimin aşkısın Güzellerin başısın Bu başımın tacısın Sen olmasan ne yarar Bu kalbimin aşkısın İsmail Yeka and Jerry e, Pardon İsmail YK and Sedi Yani Sedam, Tom Jerry Ve Leyla ile Mecnun Aa benim aklıma daha güzel bir şey geldi Düşünürsünüz? Yani vahşi ve güzel. Bu arada vahşi ben mi oluyorum? Yok yok, ben oluyorum tabii ki. Yani demek istiyor ki ben buraya makyajsız geldim, vahşi benim diyor ama biraz sonra güzel ben olacağım diyor. İstersen hemen başlayalım. Olur. Yani biraz sonra seni tanıyacak mıyız yine? Sanırım. <laughs> Peki o zaman e, sade makyaj değil, müzikli makyaj. O zaman müzikle yapıyoruz. Hazır mıyız? Hı Peki haydi bakalım neler olacak? Makyaja gel makyaja Uzun saçlar amaşa Gözlerine maşallah Yanımda biri ben eksik Makyaja gel makyaja Uzun saçlar amaşa Gözlerine maşallah Yanımda biri ben eksik Güzellerin başısı Bu başımın tacısın Sen olmasan ne yarar Bu kalbimin aşkısı Güzellerin başısı Olmazsan ne yarar bu kalbimin aşkısı hoppa o hoppa ne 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 başısın bu başımın tacısın sen olmasan ne yarar bu kalbimin aşkısı güzellerin Acho que eu sei.